Evet arkadaşlar, şimdi Granny oynuyoruz ama birazcık yönümü bulamama krizine kapıldım. Ben hiçbir şey yok. Şuraya çıkacağım da nasıl çıkacağım? Acaba yukarıda merdiven falan mı var? Bekleyin bir yukarı çıkalım. Bu arada Granny'yi bug'a soktum. Onun videosunu da yapacağım. Gösteririm şimdi. Lan. Evet. Burada acaba şimdi et insan eti var. Buradan geçebilir miyim? Evet. Lan. Tamam. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Bunlara bakmıştım yok burada bir şey. Şurayı açamıyorum, o yüzden açmayacağım. Granny'yi nasıl bug'a soktuğumun videosunu da yapacağımı söyledim herhalde. Evet arkadaşlar, bug'a soktuğunuzda böyle duruyor. Bakın yaklaşıyorum. Şuna tipe bak Allah'ın aşkına. Bu ne oğlum? Çanak çömek yapıyor, sonra onun içinden bir tane kampta canavar filan korku hikayesi anlatırken birbirine şu çıkıyor, düşünsene. Sana bakıyor ama başka hiçbir şey yapmıyor. Evet, onun da ayarını şunu almam lazım abi. Bir dakika, açamıyorum içine. Abla, vazoyu nereye koydun? Mal ablam mı bizim? Vazo nerede lan vazo? Vazo. Vazoyu nereye koydun mal? Ya o vazoyu nereye koydun mal? Vazoyu bulamıyorum. Tabii. Tabii vazonun da vazonun sesi geldi. Ama vazo yok. Vazo yok ama sesi geliyor. Tamam o zaman. Bir şey olmaz herhalde. İşte ben şeye gideyim. Oğlum nereden çalıyor bu? Buradan mı çalıyor? Almak için şunu almak için vazo lazım. Bir de vazoyu tuvaletin içine mi atmıştım? Yok, atmamışım. Burada kurbanların derisini yüzdüğü için bu arada böyle kalıyor burası. Vazo yok.
Oo. Bu adam açıklama geliyor.
Evet. Gözünü seveyim abla bu tip ne? Şu ayağımın kırığı geçmeyecek mi bir türlü? Lan. Zor sesine benziyor. Buraya hiç girdiğimi hatırlamıyorum ya. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Allah senin. Şimdi ne yapacağım? Ayrıca yapmayabilirim Granny hala bug'da değilse. Bug'da değil. Ayrıca yapmam. Şöyle atalım. Şimdi bir gelsin o. Aha yaptı ya. Yetişemedik. Yetişemedik abi. Ya 5 gün kalıyorduk. Diğer gün ne olacak şimdi? Granny tekrardan bug'a sokmam lazım. Çok zor ama. Bu ne oğlum? Neden kan? Neden direkt kan efekti var lan? Şöyle bırakalım şunu tekrar. Tekrardan yapalım. Geliyor. Granny abla? Neredesin? Gelsene abla. Aha geliyor. Abla gelsene, gözünü seveyim. Yine yakalayacak değil mi?
Girdi bakalım. Evet, artık hiçbir şekilde vuramaz. Kaldı. Tam bir daha oraya dikkatli bak. Dikkatli olman gerekiyor oraya girerken. Az kalsın ölüyordum çünkü. Ben oraya nasıl gireceğim? Ana. Ana. Oraya geçmenin bir yolunu bulmam lazım. Şuradan mı gideceğiz acaba? Hayır. Hadi yine belaya. Aha. Şuna bakalım. Giremiyorum. Resim parçalarını buraya atıyorum ben. Çünkü nerede biriktireceğimi bilmiyorum. Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Yakalayamıyor mu? Ha? Yakalayamıyor mu? Kurban olduğum bakarsın öyle. Şimdi ben oraya nasıl gideceğim? Neyse şurayı bir girebileyim de. Ben burayı nasıl açacağım? Ben buranın üstüne çıkmasam daha iyi olur bence. Ah. Hazır vazo buradayken şunu bir yapayım hemen. Kurban olduğumun vazoyu. Şimdi ben alıyorum ablacığım vazomu. Benim mistik vazomu. Tamam şimdi götürelim onu. Tam şuraya şöyle. Oldu mu acaba, çok merak ediyorum. Yalan mı yoksa? Sen alalım tekrar. Şöyle. Ha. Bug'dan mı çıktı bu? Neyse. Şöyle. Abi şeyle düşüyordu o. Neden şimdi düşmüyor ki?
Bu kadar büyükmüş de ben mi keşfedemiyorum anlamıyorum ki. Şuradan düşsem olur mu herhalde? Burada priz var. O prizleri almam lazım. O priz almam lazım ya. Priz nerede? Bu ne oğlum? Ay, makas. Ya makas ne alaka? Ne yapacağım ben makasla? Taç sandım bu arada ama bunu. Granny'nin tacı sandım. Tamam. Bunlardan bir şey yapacağız acaba? Bu ne oğlum? Sen bir gitsene abi. Hammer ne oğlum? Keşke atlamak olsaydı ben. Atlamak istiyorum. Benim oraya girmem lazım abi şekilde. Bir yerde daha gizli bir şey olması lazım ama illaki. Gizli bir yerim daha olması lazım. Bunu bir yere takmak için. Hatırlıyorum, bunu bir yere takmak istemiştik biz. Aramıştık hatta ama şimdi nereye takmak istediğimizi unuttum ya. Ama nerede olduğunu hatırlayabiliyorum az çok. Şuradaydı değil mi? Gidelim şuradan.
Şuraya takacaktık. Şurayı açsana kanka. Bu ne oğlum? Ne lan? Ne oldu lan? Evet. Evet. Arkadaşlar, oyunu kaybettiğimiz için reklamı attı direkt bize. Maalesef. Evet, oyunu kaybettik. Kapatıyorum. Kapatamadım.